Sector is clear. Not clear! Not clear!
Epic biz oyuncuları mutlu etmeye devam ediyor ve bu defa Star Wars Battlefront ikiyi yaklaşık iki yüz yetmiş T L'lik bir oyunu ki PlayStation'da daha pahalı olabilir, bedavaya veriyorlar ve her şeyi full bir şekilde veriyorlar. Oyun iki bin on yedi yılında çıkmış olmasına rağmen oldukça keyifli ve grafikleri falan hiç sırıtmıyor. Onu bunu geçtim. Gerçekten çok güzel bir Star Wars deneyimi sunuyor sizlere. Ben daha öncesinde maalesef bu tarz oyunlarda arkadaş bulamadığım için, e, almamıştım. Bulamayacağımı düşündüğüm için almamıştım ama şimdi bedava olunca tabii ki arkadaş bulması da daha kolay oluyor. Kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyun, mutlaka kütüphanenizde bulunmanız gereken bir oyun, bulundurmanız gereken bir oyun. Peki ama bu oyun ne? Kimlere hitap eder? Sizlere bunu kabaca bir açıklamaya çalışacağım. Çok böyle basit bir şekilde anlatacağım. Geri keşfi artık siz kendiniz yaparsınız ama oyunu size hitap ediyor mu etmiyor mu bu videoda onu net bir şekilde anlayacaksınız. Başlamadan şunu hemen belirteyim. Bu videoya kamera eklemeyeceğim çünkü tamamen ekranı görün istiyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Menüye geldiğinizde, oyunu açtığınızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Öncelikle oyundaki karakterleri sizlere tanıtacağım. Ardından da bir oynanış videosuyla bunu süsleyeceğiz. Şunu da hemen belirteyim. Bu insanların kafasında Battlefront ikinin nasıl bir oyun olduğunu, e, oluşturmak için hazırlanmış bir video. O yüzden inanılmaz böyle ayrıntılı ayrıntılı anlatmayacağım. Onu da söyleyeyim. Ha, siz oyunu çok uzun zamandır oynuyorsunuz zaten. Bu video sizlere çok fazla hitap etmiyor olacak. Ama yine de izliyorsanız da benim eksik anlattığım yerleri yorumlara yazarak, e, daha çok yardımcı olabilirsiniz bu videoya. Ayrıca izleyen arkadaşlar da yorumlara bir baksınlar. Belki daha iyi oyuncular, daha çok uzun süre oynamış oyunculardan da bilgiler alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani eğer izliyorsanız onlarla ilgili yorum atarsanız da mutlu etmiş olursunuz beni. Videoya katkı sağlamış olursunuz ayrıca. Öncelikle karakterlere gelelim. Şimdi oyunda bir tane, e, Battle Point yani savaş puanı diye bir sistem var. Savaş puanı sistemi hem oyun içerisindeki skorunuzu belirliyor hem de bu gördüğünüz kahramanları açmanıza sağlıyor. Bu gördüğünüz kahramanları açabilmeniz için de, yani Battle Point kasabilmeniz için de şurada, e, klaslar sekmesindeki bu klaslarla oynamanız gerekiyor. Assault işte yakın çatışma, hani savaşçı, Assault. E, Heavy biraz daha böyle ağır silahlar kullanan bir klas. Officer buff sağlayan, e, bir karakter. Specialist de bildiğiniz oyunun keskin nişancısı diyebiliriz. Bunlarla puanlarınızı kasmaya başlıyorsunuz. Ardından da burada gördüğünüz hero'ları açmaya başlıyorsunuz. Hero'lar dört bin battle puanı yani savaş puanına denk geliyor. Bu o kadar kolay kazanacağınız, e, bir puan değil. Özellikle oynadığınız modlara bağlı olarak görüyorsunuz hemen hemen her kahraman var. E, fakat filmlerdeki kahramanlar ya da Clone Wars, Mandalorian veya Rebels'taki kahramanları burada görmeniz biraz zor. Henüz eklememişler. Belki de eklemeyeceklerdi. Sonuçta iki bin on yedi çıkmış, iki bin on yedi yılında çıkmış bir oyun. Kahramanları kısaca böyle açıyorsunuz. Maç içerisinde zaten detaylı anlatacağım bunları. Fakat oyunun kilit noktalarından biri de bir kart sistemi var. Örneğin Rey'e gelelim. Benim şu an kasmaya çalıştığım karakter.
Rey'e gelelim. Şöyle bir kart sistemi var. Önce hero'larınkini göstereceğim. Ondan sonra diğer sınıflarınkini göstereceğim. Bunlar sizlere yardımcı olacak boost kartları gördüğünüz gibi. Ben mesela ne kullanıyormuşum? Ee, Street Fighter işte Rey'in e, melee saldırılarının daha az stamina harcamasını harcıyormuş mesela. Şu an bende yüzde on. Ondan sonra Dash özelliğini güçlendiren bir özellik kullanıyorum. Ardından da işte aynı şekilde yine buradan bufflıyorum. Bunları siz ayrıntılı bakar kendi stilinize göre oluşturursunuz. Ben oyundaki kart sistemini sadece göstermek istedim. Kahramanlarınki bu şekilde oluyor. Her kahramanı tek tek göstermeyeceğim bu arada. Gelelim asıl e, klaslarımız, hani daha çok oyun içerisinde kullandığımız klaslara. Ben Heavy ile şu bu aralar oynuyorum. otuz üçüncü seviyeye kadar yükselttim. Öncelikle üç tane de e, yeteneği var. Impact atıyor, bomba atıyor. Bir tane küçük minigun çekiyor ve shield aç açabiliyor. Fakat hero'lara nazaran bunları gördüğünüz gibi yetenek kartlarından değiştirebiliyorsunuz. Ne bileyim işte bomba atar, roket atar. Hani flamethrower bile ekleyebiliyorsunuz. Ee, bu klasa eklenmiyor da başka klaslara ekleniyor diye biliyorum. Burada yine oynayış stilinize göre bunları açıyorsunuz. Bunları açmak için de karakteri kasmanız gerekiyor. Seviye atlatmanız gerekiyor gördüğünüz gibi. Heavy otuz beşinci seviye olduğunda mesela e, şu kartı geliştirmesi açılacak falan gibi. Yani oynamanız gerekiyor kısacası açmak için. Tabi bunların silahları falan da var. Silahlara fazla girmeyeceğim. Aynı şekilde oynamanız gerekiyor. Sadece oynamanız gerekiyor. Bu klasta oynamanız gerekiyor. Olay bundan ibaret. Silah açmak istiyorsanız oynayacaksınız. Görüyorsunuz şurada bir progress kısmı var. Mesela ben bu silahla bilmiyorum yüz tane düşman öldürdüğüm zaman şu açılacak mesela. Eklentisi açılacak. Ardından bu açılacak şeklinde devam ediyor. Tabii ki hero'ların da ability'leri var. Onlardan da ufak bahsedeceğim. Mesela Dash Strike'ı var Rey'in. Ee, kendisini ve yani haritada böyle minimap'te görünmemesini sağlayan, kendisini görünmesini sağlayan ve oyuncuların yerlerini gösteren, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey var ve stamina daha az e, gidiyormuş falan diyor. Mind Trick'i var bize. Yani bildiğiniz Jedi özellikleri. Örneğin başka bir karaktere bakacak olursak mesela Kylo Ren'e bakalım. Onda da yine farklı. Mesela onda da pull var. Düşmanları e, düşmanlara böyle lightsaber'la böyle hani döne döne saldırması gibi bir skill'i var ve freeze'i var. Dondurma skill'i. Böyle çat diye düşmanları dondurabiliyor. Aynı yine yetenek kartı puanları var. Fakat bunların, daha doğrusu boost kart puanları var. Fakat bunların yetenek kartları yok. Gördüğünüz gibi bu hero'ların yetenekleri sabit oluyor. Yani bu klaslar gibi değiştirilmiyor. Bir de yardımcı klaslar var. Bunlar da hero'ların yardımcı, hani bir alt seviyeleri de diyebiliriz. Bunlar da bin puanla, e, bakayım beş yüz ile iki bin puan arasında alınıyor. Bunlar da etkili oluyorlar. Canları bir tık daha fazla oluyor bunlara göre ama tabii öldüğünüzde kaybediyorsunuz. Ee, yine tanklar alabiliyorsunuz oyunda. Mesela tank olarak geçiyor. Ne bileyim böyle bir uçağa binebiliyorsunuz. Uçak sürebiliyorsunuz. Ve tabii ki A T S T'leri, A T A T'leri, A T A T fazla, e, kullanamıyorsunuz da A T S T'leri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta uçaklarımız da bu şekilde, fighter'lar falan. Tabi her klasa ve her döneme göre bunlar değişiklik gösteriyor. Ya bu kısım bu şekildeydi. Kahramanların hepsine tek tek ayrıntılı girmeyeceğim. Sadece ne işe yaradıklarını, nasıl alındıklarını anlatmaya çalıştım. Eksik bulduğunuz bir yer varsa lütfen belirtin veya anlamadığınız bir yer varsa da lütfen sorun. Şimdi gelelim gameplay modlarına. Bu oyunda ne oynanıyor? Öncelikle multiplayer, bildiğiniz multiplayer. Supremacy'ye baktığımız zaman bunlar film sıralarına göre film dönemlerinde geçen sa- savaş senaryoları oluyor. Bu ilk üç film, yani bir iki üç. Ortadaki dört beş altı, yanlışlıkla aradık. dört beş altı, bu da yedi sekiz dokuz. Burada sadece, e, bu dönemin filmlerine ait olan karakterleri kullanabiliyorsunuz. İşte Rey var, e, Kylo Ren var. Burada da yine Darth Vader var, Luke Skywalker var. Burada da Obi-Wan Kenobi var, Anakin Skywalker, Yoda falan var. Bu da böyle bir mod. Görüyorsunuz yirmiye yirmi oynanıyor. E, Hero versus. Villain yine aynı şekilde, e, bu ikonik uçaklarla yaptığınız, işte ne, ne, nedir efendim? E, Millennium Falcon ya da işte X-Wing ya da Boba Fett'in gemisi gibi gemilerle savaştığınız kısım. Hero versus. Villain'da iyi ile kötünün, yani Dark Side'la Light Side'ın tarafı gibi oluyor. O taraftaki hero'lar bu taraftaki hero'larla kapışıyor. Burada da dörde dört kapışılıyor. Hero Showdown'da iki versus iki Elimination sistemi var yalnız burada. Mesela Luke Skywalker'ı aldınız. Eğer bir round kazanırsanız bir sonraki round başka hero almak zorundasınız. Luke Skywalker'ı alamıyorsunuz. Kaybederseniz almaya devam edebiliyorsunuz. üç round kazanan takım kazanmış oluyor. Bu da bu şekilde. En çok oynanan moda gelecek olursak, bunları fazla anlatmayacağım bu arada. En çok oynanan mod bu arkadaşlar. Galactic Assault. Her şeyin full olduğu bir mod bu. Tam bir savaş. A T C, A T A T'si, A T S T'si, X-Wing'i, X-Wing'i, herkes herkesle kapışabilir. Her şey açık. yirmiye yirmi oynanan en keyifli mod da bu açıkçası. Ben en çok bundan keyif alıyorum. Bunu tavsiye ederim sizlere. Çok daha tam bir battle savaşı oluyor. Tam böyle bir Star Wars savaşı oluyor yani. Bir yandan uçaklar, bir yandan tanklar, bir yandan lightsaber'lı çılgınlar. Ortalık iyice karışıyor. Bir de oyun içi paramız var. Bu oyun içi para aslında galiba skin almaya yarıyormuş ama biz Epic Store'dan oyunu bedava aldığımızda bütün her şeyi açık geliyor karakterlerin. Yani mesela kimden örnek verelim? Mesela Obi-Wan Kenobi'den örnek verelim. Açtığımız zaman burada skinlerinden Obi-Wan Kenobi'nin her şeyi açık geliyor. Bunları almaya yarıyormuş anladığım kadarıyla. Gördüğünüz gibi bütün skinler açık. En fazla skin kimde olabilir mesela? Hiçbir fikrim yok ama. Mesela Anakin'de var mıdır? Onda da üç tane var. General Skywalker. Gördüğünüz gibi her türlü skin açık geliyor. O yüzden paranın şu an anladığım kadarıyla hiçbir anlamı bizim için yok. Rey'de altı skin var mesela. Gördüğünüz gibi. Jedi Trainer bu pre-order bonusuymuş. Bunu al- alamıyoruz artık. Bu da nereden çıkıyor hiçbir fikrim yok. Bu da tatlıymış.
Gördüğünüz gibi bütün skinleri bu şekilde açık geliyor. Başka da bir işe yaramıyor anladığım kadarıyla para. Co-op mission'larda arkadaşlarınızla co-op takılabildiğiniz mission'lar. Açıkçası hiç girmedim. Ee, nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Ama e, bir, bir bakmak gerekiyor. Yani co-op olduğu için çok fazla takılmadım. Ben oyun online'dayım ve tabii ki oyunun bir de single player kısmı var. Ya bu Battlefield'lardan alışık olduğumuz, Battlefield birden beşten falan alışık olduğumuz campaign kısmı aslında. E, dört saat ile beş saat arası süren bir senaryosu var. Oynasanız da olur, oynamasanız da olur. Ama Star Wars evreni seviyorsanız bir bakın. Yok ben online oynayacağım diyorsanız bulaşmasanız da olur. İnanılmaz ötesi bir senaryosu yok. Öyle bir şey beklemeyin yani. Daha çok biraz şey gibi olmuş zaten. Hani online map'leri tanıtmak gibi de diyebiliriz. Yani online map'lerde geçiyor çoğu olaylar. Onları da görmüş oluyorsunuz gibi bir şey oluyor. Ya fena bir senaryosu yok ama. Arcade moddan kendi oyunlarınızı falan açabiliyorsunuz buradan bildiğiniz. Kendi başınıza da takılabiliyorsunuz. Burada kendi maçlarınızı falan açabiliyorsunuz ki ben de biraz sonra zaten bu, buradan bir tane maç açıp sizlere göstereceğim. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Kart sistemi, hero'ların özelliklerine bakın. Hangi hero'yu oynayacaksınız. Benim tavsiyem hero'ları kasmanız gerekiyor. Yani güçlendirmeniz, kasmanız gerekiyor. Kartlarını geliştirin. İki tane hero belirleyin kendinize. Bir light side'dan, bir Dark side'dan. Onlar üzerinde yoğunlaşın. Ben mesela bu aralar Rey ve Kylo Ren'i kasıyorum. Çünkü ben de ne hikmetse birazcık böyle levelleri diğerlerine göre daha fazla geldi. Oynamışım herhalde bir aralar. Oynamıştım diye hatırlıyorum. Ee, o yüzden onlardan başladım şimdi. O yüzden onları alıp da oynayabilirsiniz. Ee, aynı şekilde bir de Heavy oynuyorum bu aralar. Tek bir klasa yoğunlanmak, şimdi, yoğunlaşmak şimdilik daha iyi. Çünkü daha hızlı kasıyorsunuz. Farklı farklı oynarsanız çok daha uzun süre hepsini geliştirmeniz. O yüzden teker teker gidebilirsiniz. Ben Heavy ve Assault arasında gidip geliyorum şu anda. Heavy'm otuz üç oldu hatta. Ben de size bunu tavsiye ederim. Ben şu anda botlara karşı bir maç ayarladım. Online göstermiyorum çünkü online'da Battle Point kasmak bir tık daha zor olabilir. Botlara karşı zaten amacım mantığını anlatmak. Klasları görüyorsunuz. Yandaki hero'lar şu anda kapalı çünkü benim şu an bu dört klasla oynamam gerekiyor ki Battle Point kasabileyim. İşte yardımcı klas diye bahsettiklerim bunlar, sizlere görüyorsunuz bin puanlarda. E, ve tabii hero'lar onlar da dört bin puanlarda. Şimdi maç içerisinde nasıl Battle Point kasacağız? E, nelere dikkat edeceğiz? Daha doğrusu nelere dikkat edeceğiz değil, yani nasıl bir oynanışa sahip, ne yapmamız gerekiyor kabaca. Şimdi sizlere e, bunu göstermeye başlıyorum. Heavy klasıyla oyundayım. Klasik bölge tutma. A, B, C, D, E ele geçirip bölge tutma. Klasik bir mod açayım dedim. Herkesin kafası karışmasın diye. Amaç burada objektife gidip zaten bölgeyi almak, sonra da elinizde tutmak. Çatışmaya girdiğiniz anda zaten bu oyun inanılmaz zor bir oyun olmadığını anlıyorsunuz. Ne bileyim hani bir Call of Duty veyahut da Rainbow Six eğimi beklemiyor sizden oyun. Onun yerine daha böyle Basit ve güzel tutulmuş. Daha hızlı, akıcı bir combat var. Gördüğünüz gibi battle pointlarımız da hızlı hızlı kasılmaya başlıyor düşman öldürdükçe veyahut da asist yaptıkça. Oyunda K S diye bir olay yok. Ölümünüzü de tutmuyor. Tamamen skor ve öldürdüğünüz sayıları gösteriyor zaten. Bu şekilde battle point'unuzu kasıyorsunuz. Ama dediğim gibi obje-, objektifte bu işi yaparsanız çok daha fazla alırsınız. O yüzden bu tarz oyunlarda objektif oynamak her zaman hem maçı kazandırır hem daha fazla battle puan kazandırır sizlere. Battle puanımızı kastık. Artık bir kahraman alma zamanımız geldi. Şöyle bir baktım. Luke Skywalker almaya karar verdim. Gördüğünüz gibi hero'ların, kahramanların canları çok daha fazla. E tabi kahramanlar yani. Tabii ki kahramanlar. Şimdi şunu söyleyeyim, her hero'nun, her kahramanın oynanışı farklı. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Ee, ve aralarındaki dengeyi ben çok hoş buldum. Yani bir karakter bir karakteri üstün değil. Tamamen oynayana ve az önce gösterdiğim bu bonus kartlara, e, dayalı. Bu da çok hoşuma gitti benim. Farklı farklı oynayabiliyorsunuz. Ne bileyim yani canını arttırabilirsiniz, damage'ini arttırabilirsiniz. Ama damage'ini arttırırken bir yandan daha fazla staminanız gider gibi gibi özellikler oyuna eklenmiş. Bu da benim çok hoşuma gitti. Güzel bir dayak yedik burada Darth Maul'dan derken yok, arkadan vurmuşlar. Olur öyle. Hero'larla oynarken benim ve birçok ilk oyuncunun yaptığı hata Hero'yu ölümsüz sanıp aralara dalmak. Bunun yüzünden Hero'yu dakika değil saniyeler içerisinde kaybettiğimi hatırlıyorum. Hani damage bile vuramadan öldüğümü hatırlıyorum. O yüzden çok dikkatli oynamanız gerekiyor. yedi yüz canına aldanmayın. Ee, genellikle oyunculara karşı oynadığınızda herkes bir anda size odaklanıyor. Çünkü çok ciddi bir tehditsiniz yanlarına gittiğiniz anda. O yüzden e, dikkatli bir saldırmaya çalışın. E, ben bunu hala beceremiyorum bu arada. Hala heyecanlanıyorum hero aldığımda. Aralarına saldırmaya çalışıyorum. Dikkatli ve stratejik oynarsanız aslında çok da zor değil. Ufak ufak alışıyorsunuz. O yüzden başlarda hero'yu alıp ölürseniz ama ben oynayamıyorum hero ile demeyin. Gerçekten pratik istiyor. Onun için sizlere gösterdiğim Hero and Villain modunu oynayıp Hero'ya güzelce bir hakim olmanız gerekiyor. Ve benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Çoğu, e, oyuncu da bunu tavsiye ediyor zaten. İlk önce başlarda birkaç karaktere yoğunlaşın ki, e, elinize aldığınız zaman çok da böyle yabancılık çekmeyin ve onu geliştirin. Kartlarını geliştirirseniz çok daha güçlü oluyor. Yani Darth Vader'ın mesela canını çok fazla arttırabiliyorsunuz kartlarla. Ne bileyim Luke Skywalker'ın da aynı şekilde. Obi-Wan Kenobi mesela staminası çok fazla olan bir karakter. Bu da size daha iyi savunma sağlıyor. Çünkü sağ tuka-, tuşa bastığınızda koruma pozisyonunuzu alıyorsunuz ama sonsuza kadar korumuyor hero'lar sizi. Bir staminası var. E, o stamina bittiği anda saldırırken de savunurken de aynı staminayı kullandığı için bir anda kılıç, niye bu karakter kılıç sallamıyor diyebilirsiniz. Çünkü staminası olmuyor. Yani bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani o kadar göründüğü kadar basit değil gerçekten. Benim Battlefront iki ile söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu zaten kabaca hani oyunu kimler oynar, kimler oynamaz, kimlere hitap eder şeklinde elimden geldiğince anlatmaya çalıştığım bir video olacaktı. Birkaç akşam önce Ee, yaklaşık altı saatlik bir canlı yayın yaptık ama maalesef inanılmaz bir telif bombardımanına tutulduğu için canlı yayın silmek zorunda kaldım. İnanılmaz telif yedi. Her dakikasında, her saniyesinde telif vardı. E tabi Star Wars oyun olunca film müziklerini kullanıyorlar. Bu benim hiç aklıma gelmedi. Oyun olduğu için çok da sıkıntı çıkmaz dedim ama çok sıkıntı çıktı. Ben de böyle bir video çekip sizlere durum bildirmek istedim. Bundan sonra canlı yayınlarda da bol bol oynamayı düşünüyorum. En azından sıkılana kadar veyahut da nasıl gelişeceğini bilmiyorum ama şu an aşırı e, keyif alıyorum oynamaktan ve bu videoda hani canlı yayınlara gelmek isteyenler için bu oyun nasıl bir oyun diye gelip bakabileceğiniz bir video oldu. Yani kimlere hitap eder, kimlere hitap etmez az çok bir fikir sahibi olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi çok kabaca anlattım. Daha içerisinde bir sürü detay var ama onları da artık siz kendiniz keşfedin. E, çünkü keşfetmesi çok keyifli bir oyun. Onu da söyleyeyim. Ayrıca son olarak eklemek istediğim şey, videoyu beğenir ve paylaşırsanız kanalımıza sağlamış beni de sevindirmiş olursunuz. E, umarım açıklayıcı video olmuştur sizler için. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Eğer uzun süredir oynuyorsanız, bu videoyu izliyorsanız, eksik bulduğunuz, yanlış anlattığım bir yer olduğunu düşünüyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtin. Ee, ilk defa izleyen arkadaşlar da yorumlara bir bakın. Belki dediğim gibi diğer oyuncular da e, çok daha aydınlatıcı bilgi verebilirler bununla ilgili. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yayınlarda ve kanalda görüşmeye devam ediyoruz. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Kaçırmayın bu oyunu. Kaçırmayın. Oyun fena. Fena fena.